Penny, yarınki ödevin hazır mı? Oo, hayır. Hatta biliyor musun? Blythe bana yardım edeceğini söylemişti. Ama kitap okurken uyuyakalmış. Aman tanrım, hazır değil mi? Bir gecede zaten nasıl hazırlayabilirsin ki? Aa, evet, bilmiyorum. Böyle geciktirdim ben. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Yarın öğretmenime ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Rezil olacağım. Gerçekten rezil olacağım. Aa, hakikaten. Niye böyle bir şey yaptın Penny? Sen ödevlerini daha önceden hazırlardın. Böyle şey hiç olmazdı. Niçin böyle oldu? Bilmiyorum. Dalmışım. Aslında not defterime bakmamışım. Ödevimizin olduğunu unuttum bile. Sık sık bakardım ama hatırlatmaya da eklememişim. Bilmiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum. Hay Allah. Ha, Blythe gerçekten bir çözüm bulabilirdi. Evet ama uyuyakaldı. O kadar da yorgun ki onu uyandırmak istemiyorum. Baksana ne tatlı uyuyor. Kitabını okurken güzelce uykuya dalmış. Evet, onu uyandıramayız. Aa, aman tanrım. Bence biz hep birlikte, yani dördümüz bir olup senin ödevini hazırlayabiliriz. Evet ama öğretmenim bunu fark eder. Blythe hazırlasa onu fark etmeyecek miydi? Aa, çok komiksin Penny. Evet ama Blythe hazırlamıyor zaten. Blythe sadece bana iyi fikirler veriyor ve ben de böylelikle konuşmamı rahatça hazırlayabiliyordum. Ayrıca konuşmamı ona yaptığımda beni yönlendiriyor. Burasına şöyle bir şey eklesen iyi olur. İşte sonuna böyle yapsan iyi olur falan diye bazı fikirler veriyor. Bilmiyorum yani onunla çalışmaya o kadar alışmışım ki sanırım. Evet Penny, haklısın ama Blythe'la yaşadığından beri bence biraz kolaycılığa gidiyorsun. Öyle mi dersin? Evet, lütfen kendine güven, ödevlerini kendinin de hazırlayabileceğini bil. Senin konuşmaların zaten her zaman çok güzel olmuştur. Minka, sence? Aa, evet. Aa, bence de aslında bize bile ihtiyacın yok. Kendi başına da konuşmanı hazırlayabilirsin. Ne hakkında konuşacaksın? Aa, Pepper, aslında işte asıl mesele de bu. Onu düşünmemiştim. Peki güncel meseleleri düşünelim mesela. Güncel bir şeylere ne dersin? Olabilir. Ha, mesela hayvan haklarıyla ilgili bir şeyler konuşabilirsin. Ne dersin buna? Oo, evet, iyi fikir. Mesela Böyle cinsleri tükenmek üzere olan bazı tür kuşlarla ilgili olabilir. Ha evet. Hadi hadi internetten bak. Bence bilgi topla. Sonra onları bir araya getir. Bir kompozisyon oluştur. Aa, evet, bu işi sanırım halledebilirim. Evet, hem de bir gecede yapabilirsin. Bence de sen bu konuda çok yeteneklisin. Hadi bence biz sana veda edelim. Sen de ödevini kendi başına yap. Aa, bilmiyorum, gitmeyin, hayır ya. Bana yardım edersiniz. Hayır hayır, en iyisi bu işi sen kendi başına hallet. Bence de sen çok yeteneklisin. Hadi bakalım. Biz gidiyoruz. Sana iyi geceler. Peki. Peki, size de iyi geceler. Hoşça kalın. Bana bu kadar yardım ettiğiniz için bile çok teşekkür ederim. Yarın öğretmenime rezil olmaktan, konumu unutmuş olmaktan kurtuldum gibi. Evet, bence de. Bence bu gece biraz geç uyuyacaksın ama yarına harika bir ödev hazırlamış olacaksın. Ha, teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Hadi hoşça kal. Hoşça kal. Hadi tatlım, kendine güven. Hoşça kal. Seni seviyoruz. Ah, ne şeker arkadaşlarım var. Bana ne kadar da güven veriyorlar. Evet, ödevimi hazırlamak için kimseye ihtiyacım yok. Sadece biraz fikir almak gerçekten bana iyi geldi. Hadi bakalım, şimdi internetin başına güzel bir konu bulup hemen kompozisyonumu hazırlayayım. Sonra onu bir konuşma haline getireyim. Ve bence aslında Blythe'dan yardım almamam daha iyi oldu. O da beni dinlemeye geldiğinde çok şaşıracak. Çok sevinçliyim. Hadi, hadi bakalım.